Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzatmadan geçelim konuya. Biliyorsunuz dün A B D'de enflasyon oranını açıkladılar ve altı nokta sekiz oranını olarak belirlediler. Bu iyi bir haber haftayı FED kararını olumlu yönde etkiliyor. Shiba'da arkadaşlar büyük cüzdan ha- hareketleri var. FED kararı çıktığında yani on altı Aralık'ta o gün çok büyük gün olacak. Ya yukarı ilerleyeceğiz ya da aşağı yönlü ilerleyeceğiz. Hodl'a devam. Sakın panik satış yapmayın arkadaşlar. Zarardan satmayın. Sabırlı olun, kötü günlerin iyi günleri de vardır. Bu hafta çok büyük hafta olacak eminim. Bu hafta S H I B'den de bir açıklama bekliyorum. Büyük yakım haberini vermeliler bence. Bu hafta benim düşüncem bu yönde. Arkadaşlar benim cüzdanımda çok soranlar oluyor. Benim cüzdanımda Mina, Shiba ve Dogecoin var. Üçü de harika coinlerden. Mina arkadaşlar beğendiğim en güzel projelerle dolu bir coin. Biliyorsunuz Solana'nın rakibi Mina bu sene Solana'nın senesiydi. Ve iki bin yirmi iki Mina'nın senesi olur şu an. Çok güzel yerlerde. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şu an sepete eklenecekler durumlarda hepsi. Araştırın kendiniz bakın. Öyle yatırım yapın. Hodl'a devam. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.